Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bayağıdır sesli video gelmiyordu, anlatımlı video gelmiyordu. Bugün anlatımlı bir video atayım dedim. Raz oynuyoruz. Raz birazcık bildiğiniz üzere zor bir hero, mekanikleri falan olsun, komboları olsun. Pek kolay bir hero değil yani. Elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. İşte göstermeye çalışacağım. Ve ayrıyeten ufak bir duyurum var. Instagram hesabı açtım. Oradan da ara sıra videolar atacağım. Bir dakikalık yani kesitler böyle. YouTube'a atmadığım, buraya atmadığım daha doğrusu ufak kesitleri oraya atacağım. Bir dakikalık. Onun dışında kişisel bir hesap da olacak yani. <clears throat> Adresini bırakırım kenara bir yere. Oradan takip edebilirsiniz hesabı. O şekilde. Şimdi oyunumuza geçelim. Burada daha çok Raz'la neler yapmanız gerektiğini ya da midde nasıl oynanması gerektiğini anlatacağım. Hani rakip fazla güçlü değil. Çok da çekişmeli maç olmayabilir yani. Çok zevkli maç olmayabilir belki. Yine güzel kill'ler falan var. Ondan yana sıkıntı yok. Sadece fazla çekişmeli maç değil. Rakip o kadar da güçlü değil yani. Anlatmak için girdim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Raz'la aşırı derecede agresif oynamanız lazım mid'de. Çünkü Hero'nun manası yok. Yani büyük özelliği bu. Ve skill'leri sayesinde aşırı hızlı hareket edebiliyor. Mesela burada hemen kafeni takip ettim. Yakalanmıştı. Sıçramla girip Arum'u da geri ittirdim ve kill'i aldık. Burada Volkart da ölür muhtemelen. Evet, güzel. Raz'ın zaten en büyük özelliği stunları ve rakibi hareket ettirmemesi. Bu sayede Arum'u da kestik rahatça. Pasifi bildiğiniz üzere 3. vuruşunda rakibi ittiriyor geriye doğru veya ileriye doğru. Bu pasifi iyi kullanmanız lazım. Özellikle erken oyunda. Yani çok işlevli bir pasif. Rakipleri bayağı bir ittirebiliyor yani rahatça içeri doğru. Şimdi erken oyunda bayağı bir öne geçtik. Yani 5-0 şu an maç gidiyor güzel bir şekilde. Bunun avantajını kullanarak ben sürekli karşı ormanda olacağım veya lane'lere gank atacağım. Karşı ormanda kafene olduğu için çok rahat bir şekilde düşürebiliriz yani oyundan. Sürekli karşı jungle'ı bastıracağım yani. Bunun avantajını kullanacağım ki Raz'ın en büyük özelliği de rahatça karşı ormana girip çıkabilmesi mid'de özellikle. Burada minyonlarımın gelmesini bekliyorum. Minyonlarımı alacağım. 4 level olacağım şimdi. Birazcık Vera'yı dürttüm. 4 level olduktan sonra ultimi rahatça kesebilirim. Hatta burada Vera'yı aradan çıkarttım ultimle birlikte. Kolay bir şekilde. Aruma fazla yaklaşmıyorum. O da 4 level olmuş, ultisi var. Uzaktan dürtüyorum ikinci skillimle. Aynı zamanda Raz'ın ikinci skill'i rakibin büyü savunmasını düşürüyor bir miktar. %40 kadar falan. Rakibin büyü savunmasını azaltıyor. Yani fight'e girmeden önce rakibinize ikinci skill tutturursanız sizin için bir avantaj olur. Daha fazla hasar verebilirsiniz bu şekilde.
Red'ini bekliyorum. Ultim var. Tüm skill'lerim var. Kafeini kolay bir kill olabilir belki burada. Hatta geldiler. Yani rahatça adamı aldım ve kill'i takımıma kazandırdım buradan. Bizim diğer takım üyeleri de geldi. Rahatça topladık burayı zaten. Yani. Volkat da öldü. Bu arada support gibi oynuyorum. 5 asistim var <laughs> toplamda. Yani pek de önemli değil aslında. Takımı öne geçirdikten sonra asistlerin veya kill'lerin pek de önemi yok aslında. Yani önemli olan takım oyunu birazcık daha. Burada kestik herkesi. Şimdi tekrar midime döndüm. Minyonlarımı ittiriyorum. Diğer dalga da gelecek. Oraya da ittireceğim. Burada bir ufak yaratığı alacağım. Bayağı bir farmda geri kaldığım için kill alamadım malum. <clears throat> 6 asistim var. Birazcık gold topluyorum. Vera'yı kesebilir miyiz? Yok. Kaçtı adam. Ultim var, sıçram var. Burada agresif de oynayabilirim aslında birazcık. Raz'ın ulti sıçra kombosu gayet iyi bu arada. Hani yaptığınız takdirde çok işlevli olabiliyor. Birazcık Volkat'ı dürtüyorum burada. Yani elimden geldiğince rakibi darlamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi çok aktif oynuyorum mesela Raz'ı. Sürekli Abyss lane'deyim. Hiç nefes aldırmıyorum neredeyse yani rakibe. Sürekli rahatsız ediyorum. Çünkü Hero'nun özelliği bu. Yani sürekli rakibi rahatsız edebiliyor bu şekilde rahatça. Yani korkak oynamamanız gerekiyor bu hero'yla. Burada ufak bir fight yapabiliriz. Ryoma öldü. Gayet güzel. Ultimle aldım kill'i. Kule altı girebilir miyiz? Yok. Minyonlarımız yok zaten. Fazla zorlamaya gerek yok burada. Hemen hızlıca minyonları temizledik. Bir kule altı denemesi yapabiliriz aslında burada. Yani ultim de geliyor. Skill'lerim geliyor. Arum geldi. Mina'yı tuttu. Yani birazcık kendi adamımı da kesmiş oldum ama olsun yani. Fazla bir önemi yok. Zaten 13 kill'imiz var. <laughs> Öndeyiz yani. Sıkıntı yok. Neyse, hızlıca base'e gidip geldim şimdi. Tekrardan lane'ime doğru gidiyorum. Mid'e doğru gidiyorum. Minyonlarımı ittireceğim. Ultim tekrardan geldi. Sıçram hala duruyor bu arada. Yine agresif oynayabilirim. Sıçram olduğu için. Güzel bir combo yapabiliriz belki. Volkat ultisini kullandı ama zaten hiç hasar yok adamın. Oyundan da bayağı düştüğü için. Yani vuramadan gitti. Arum'un ultisi yoktu en son. Yani Mina'ya kullanmıştı. Muhtemelen gelmemiştir daha.
Burada dürtüyoruz ama Moloch çok güzel ulti attı bu arada içeri. Arum'u kesebildik. Ryoma'nın canı bayağı bir az. Ryoma da öldü. Kafeni'yi de buradan sıçrayla hızlıca aldım. Çıktım. Gayet güzel. 6-0-7 gidiyoruz. Skorumuz iyi. Burada mavi varmış. Maviye yardım edelim. Bot farmını ittireceğim hemen. Aşağıda iki tane minyon var. <laughs> Evet. Aşağıya ekranı kaydırmak için hareket ettim ve yanlışlıkla ulti attım burada. Güzel. Yani ekranı kaydırmaya çalışırken ulti attım. Anlatabildim mi bilmiyorum ama. Neyse. Buradan küçük yaratığımızı da alalım. Minyonları kaçırdık. En azından bunu alalım. Zaten ultim hızlıca geldiği için pek de bir önemi yok yani. Birazcık arımı dürtebilirim burada. Hasarım güzel bu arada. Hakikaten iyi çıktım. Güzel hasar vuruyorum yani. Özellikle taşıyıcılara, ADC'lere falan bayağı bir hasar vurabiliyorum Hecate'ye çıktıktan sonra. Volkat direkt ultisini açıp adam koşmaya başladı. Artık nasıl bir korkuysa. Minyonlarımızı ittiriyoruz buradan. Rakip zaten hiç çıkamıyor neredeyse. Açılamıyor yani. Fazla agresif oynadığımız için hiç açılamıyor şu anda. Kule altından falan çıkamıyorlar. Volkat da kaldı orada. Girebiliriz aslında buraya. Mine giriyorsa diyecektim. Evet. Rahatça keseriz herhalde buradan. Kill alırız, çıkarız. Evet, güzel. Buradan kuleyi de aldık. Güzel bir şekilde. İkinci skillinizi daima kullanmaya çalışın bu arada. Zaten az bir enerji harcıyor. Ve bekleme süresi de bayağı bir az. Sürekli rakibinizi rahatsız edebilirsiniz bu şekilde hani. Sürekli kullanabilirsiniz skill'i. Bayağı bir öndeyiz şu anda. Genel olarak. Skorumuz da iyi. Maç güzel gidiyor yani. Mid minyonlarını da aldık. Arum aşağıdaymış. Belki onu yakalayabiliriz buradan. Evet. Ultisini kullandı. Bekliyorum. Arum'u kesemedim ama öldü muhtemelen. Evet. Volkat üstüme doğru geliyor. Neyse, sıçran da var zaten. Kafeni'yi bir ikinci skill'le kestim. Güzel. Kill'imi de almış oldum buradan böylece. Hemen base'e dönüyorum. Zaten canım kalmadı. Moloch yukarıdan push yapıyormuş. Kuleyi açıyor. Açabildi mi? Açamadı. Yani Moloch'la push yapmak pek de akıl kârı olmadığı için hani fighter hero'su, tank bir hero. Pek de mantıklı değil Maloch'la push yapmak.
Yani buradan mid kuleye zorlayabiliriz belki, alabiliriz. Sıçrayla girdim Vera'ya. Gördüğünüz üzere sıçra ulti kombosu bu şekilde. Hani çok basit bir şey aslında. Yapması da fazla zor değil. Ve oldukça güzel bir combo oluyor. Rakip beklemiyor yani böyle bir şeyi. Buradan hemen çıktım, kuleyi de aldık zaten güzel bir şekilde. Mid'i zorluyoruz şimdi. Canları bayağı bir az rakibin. Yani çok güzel dürtüyoruz. Hasarımız çok iyi uzaktan. Bayağı bir vurabiliyoruz. İkinci skill minyonları temizledim. Şimdi karanlığa doğru gidebiliriz belki. Karanlık alabiliriz ya da bot kuleye zorlayabiliriz. Yani supumuz yukarıda, Malokumuz midde olduğu için pek de bir şey yapamıyoruz şu anda. Çok ayrı oynuyorlar bizden. Volkat'ı da rahatça kestik burada. Adam ultisini bile kullanamadı yani. Burst damage'im fazla olduğu için özellikle stun'la birlikte. Yine tekrardan ikinci skill ile dürtmeye devam ediyorum rakibi. Bir hayli hasarım var ikinci skillimle. Sürekli kullanıyorum. Rahatsız ediyorum kule altındayken. Mid kulesini de alırız buradan. Mina öldü tekrar. Arımın ultisiyle. Mid kulesini de aldık güzel bir şekilde. Burada bir hata yaptım. Ultimi yanlış kullandım. Daha doğrusu boşluğa attım yani ultimi. Öyle küçük bir hata oldu. Neyse, oyun burada bitiyor zaten. Güzel bir şekilde oyunu bitirdik. Size elimden geldiği kadar biraz anlatmaya çalıştım. Skill'lerin olsun. Ne yapmanız gerektiğini olsun mid'de. Bu şekilde anlatımlı videolar istiyorsanız daha fazla farklı hero'larla yorumlarda yazabilirsiniz. Belirtebilirsiniz yorumlarda istediğiniz hero'ları. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım yani tekrardan. Şimdilik bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.